Buyuruyor, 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 buyuruyor.
Gobitçi. Gobitçi. Evet, ciğer gobit. Evet, ciğer gobit. Gobitçi.
Şöyle.
Beni de çek bak.
Ünlü olacağız mı? Televizyona da çıkacağız mı?
Abi geldiler.
Tamam. Eyvallah reis.
Çektin mi abi?
Gobitçi. Evet, ciğer gobit. Önce yumurtayı doğruyoruz. Ondan sonra soğan koyuyoruz. Soğandan sonra domates bırakıyoruz babacığım. Domatesden sonra acı cin biber bırakıyoruz. Pul biber. Baba.
Buyurun. Haydi abi haydi.
Tuz.
Yapıyoruz, satıyoruz, cepten atıyoruz.
Evet.
Bak bir bak beyefendi, bu yana bu yana.
Gobitler burada, gobitler burada, burada. Kebaplar burada, kebaplar. Gobitçi. Buyur babacığım. Afiyet şeker olsun babam. Çekebilirim baba.
Buyuruyorum, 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 buyuruyorum.
Evet. Ankara'dan hariç. Buyur baba.
Arkadaş diyor ki gobit yapmasın, ciğer yapsın.
Hı. Ciğer. Evet. Tamam babam. 5 lira, ciğer 7 lira. Gobit 5 lira.
Yumurta ne kadar?
5 lira babam.
Bir tane.
Tamam babam. Gobitçi.
Var suyu, içme suyu.
Ayranım var babam.
Ayran ne kadar? Beraber.
1,5 yok.
Amca.
Evet.
Bak.
Gobitçi. 2 tane daha mı dedi? Gobit. Abi gobit 5 lira. Ciğerim 7 lira. Ayran 1,5 lira. Kahveyi bıraktık, bu işe başladık baba. Ne yapalım? Daha önce bu mesleği yapıyordum. Bu ne yapalım? Kahve kapalı olduğundan dolayı bu işe devam edeceğim. Yapacak bir şey yok. Doğru mu?
Doğru.
Evde efendim. Evde pişiriyorum.
Kaç kilo pişiriyorsun günde?
Günlük 5 kilo pişiriyorum.
Yetmezse bir daha pişiririz.
Şu anda takviyem geliyor efendim.
He.
5 kilo, 6 kilo pişiriyorum.
Animasyon lira, animasyon lira.
50 TL maske 10 lira.
Sadece Ankara'da var. Ankara'nın meşhur gobitçisi. Başka hiçbir memlekette yok gobit. Ankara'da var efendim. Hı. Doğru mu abi? Ha. Buyurun. Buyur babam. He? Tuzu. Tamam babam. Buyur babam.
Baba.
Dur, dur. Buyur babam. Sen verdin parasını. Evet, ne istedin babam? Ciğer.
Ciğer.
Ekmek mi? Ya babam. Gobide. Tamam. Seninkini ekmeğe. Tamam. He? Hangisinden? Tamam. Tamam. Yeşil soğan istiyorum. Tamam.
Ben soğanı sevmiyorum.
Tamam. Ciğer değil mi?
Hadi paraya da bunu. Bu ne dedim de?
Yeşil soğan değil mi babam?
Evet.
Ayran istiyor mu? He? İstemiyorum.
Ama tuzluyorsun.
Tuzluyuz. Tamam. Onu biliyoruz. Evet. Ciğer kebap. Daha hiçbir tarafa gidemedim. Çoğu aç kaldılar. Vallahi aç kaldı. Buyurun. Acı.
Oraya gidince ne yapacağız?
Bir sürü fırça yiyeceğiz. Hı. Hı.